Merhabalar, ben diyetisyen Nurbanu Demiray. Çocukların büyüme gelişmesi, zihinsel performansları, sağlıklı yaşam sürdürebilmeleri için sağlıklı beslenmeleri çok önemli. Çocukların okulda geçirdikleri zaman fazla olduğu için bizlerin de okul beslenmesine dikkat etmesi, daha çok özen göstermesi gerekiyor. Öncelikle çocukların güne sağlıklı bir kahvaltıyla başlamalarını sağlamalıyız. Böylelikle daha enerjik, daha zinde olmalarını sağlar, anlama, kavrama becerilerini geliştirmiş oluruz. Kahvaltı tabaklarında ihtiyaçlarını da gereksinimlerini karşılayacak şekilde süt, yumurta, peynir, mevsim sebzeleri, mevsim meyveleri, tam tahıllar, zeytin, ceviz gibi kuru yemişler bulundurabiliriz. Bazen iştahsız olmaları durumunda bir şey yemek istemediklerinde de daha çok ilgilerini çekecek tam buğday krep yapabiliriz, tam buğday peynirli poğaçalar, tostlar hazırlayabiliriz. Hızlı kahvaltı yapacaklarında, böyle zamanlarının çok fazla olmadığında da süt granola, yulaf kasesi kullanabiliriz. Granola seçerken özellikle şekersiz olmasına, içerisinde bir katkı ürünü olmamasına dikkat etmeliyiz. Bunun haricinde evde kendi granolamızı hazırlayabiliriz. Yulaf, kuru yemişler, kuru meyveler granola hazırlamak için gayet yeterli. Kahvaltıdan sonra sıra okul beslenmesine geliyor. Okul beslenmesi dediğimiz zamanda da beslenme çantaları ön plana çıkıyor. Okulda sağlıklı beslenebilmeleri için doygunluk sağlayacak, onlara enerji verecek, besin çeşitliliğine dikkat ederek beslenme çantaları hazırlayabiliriz. Beslenme çantasına bir ana öğün, bir de okulda geçirdikleri zamana göre eğer uzunsa iki ara öğün, eğer kısaysa bir ara öğün koyabiliriz. Örnek olması açısından biz sizler için beş günlük bir haftalık beslenme çantası menüsü hazırladık bile. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Birinci gün beslenme çantamızdan tavuklu sebzeli dürüm, ayran, mandalina ve ceviz var. Şimdi biz normalde beslenme çantalarında, beslenme öğünlerimizde aslında dört yapraklı yonca modelini öneririz. Dört besin grubunu tamamlamaya çalışalım deriz. Bunlar süt grubu, et grubu, sebze ve tahıl grubu. Şimdi aslında buradaki öğüne baktığımızda hepsini sağladığımızı birlikte göreceğiz. Tam tahıllı lavaş kullandık, tahıl grubu. İçerisindeki tavuk et grubu, sebze, mantar ve kapya biber var içerisinde ve süt grubu olarak da ayran. Çok dengeli bir öğün oldu. Ana öğünden sonra acıktığında tüketmesi için de bir mevsim meyvesi mandalina ve sağlıklı yağ kaynağımız, bitkisel omega üç kaynağımız cevizimizi koyduk. İkinci gün menümüzde de simit, peynir, yanında domates, salatalık yani söğüt sebzelerimiz, ayranımız var ana öğünde tüketmesi için. Ara öğününde de armut ve fındık tüketebilir. Gördüğünüz gibi aslında sağlıklı beslenmede yasak yoktur. Özellikle bir sağlık problemi, özel bir durum yoksa siz de çocuğunuz da simiti gönül rahatlığıyla tüketebilir. Sadece simit tüketirken dikkat edeceğim şey tek başına bir büyük simiti tüketmek yerine biraz daha içerisine çeşitlilik katmak.
Burada peynir ekliyoruz, ayran ekliyoruz, sebze ekliyoruz ve daha dengeli bir öğün haline getiriyoruz. Üçüncü gün menüsü benim en sevdiğim menü. Mercimek köftesi, yanında yeşilliği, ayran ana öğün için. Ara öğünde de süt ve ev yapımı çilekli brownie. Mercimek köftesi bitkisel protein posu açısından zengin, vitamin mineral içeriği yüksek, gayet güzel, besleyici, geleneksel bir yiyecek. O yüzden beslenmemize yer verebiliriz. Bunları daha da çeşitlendirebiliriz hatta beslenme çantalarından. Örneğin kısır koyabiliriz. Tam buğday makarnayı yoğurtla bir salata haline getirerek koyabiliriz. Bu şekilde çocuklarımıza da farklı alternatifler sunarız. Ana öğününü yaptıktan sonra da ara öğün olarak bugün süt ve ev yapımı kek koyduk. Sizin de aslında biraz daha mutfağa girmenizi, çocuklarınıza sağlıklı seçenekler, böyle kek, kurabiye, poğaça gibi sağlıklı seçenekler hazırlamanızı rica ediyorum. Çünkü ancak bu şekilde onların dışarıdan işte kek, çikolata, bisküvi tüketimlerini daha aza indirgeyebiliriz. Tabii ki bu ürünleri evde yaparken biraz daha sağlıklı şekilde yapmaya gayret gösterelim. Daha az şeker kullanalım, şeker yerine kuru meyveler tercih edelim, fındık, ceviz gibi sağlıklı kuru yemişlerle zenginleştirelim. Tam tahıllı bir un, tam buğday unu kullanalım. Çok daha sağlıklı ve besleyici olsun. Dördüncü gün menümüzde de ton balıklı sandviçimiz, yanında ayran, muz ve cevizimiz var. İlk başta videonun menüleri saymaya başladığımda dört yapraklı yonca modelinden bahsetmiştim. Hadi gelin bir de bunu kontrol edelim. Tam tahıllı sandviç ekmeği kullandığımızda tahıl grubu, ton balığı protein yani et grubu, içerisinde marul ve salatalık var sebze grubu, yanında da ayran süt grubu. Yani dört yaprak yoncanın dördü de burada tamam. Ara öğünde de meyve ve kuru yemişini yani muz ve cevizini tüketebilir. Gayet besleyici olacaktır. Son gün menümüzde de peynirli, tam buğdaylı ev yapımı poğaça, yanında süt ve söğüt sebzeler, ara öğünü içinde leblebi, kuru üzüm ve fındık var. Bu şekilde beslenme çantalarına tam buğdaylı poğaçalar, krepler koyabilirsiniz. Bunu sandviç şeklinde hazırlayabilirsiniz. Bazı günlerde tost yapabilirsiniz. Farklılıklar, alternatifler her zaman güzel olacaktır. Elbette bunların yanında unutmamamız gereken bir şey daha var, o da su. Çocuklar susamadıkça su içmeyi unutuyorlar, akıllarına gelmiyor. O yüzden beslenme çantalarına su şişelerini mutlaka koyalım. Ve aslında eve gelene kadar onu bitirmelerini, eve boş şişeyle gelmelerini söyleyelim. Bu şekilde onların da vücutları susuz kalmasın. Bu konuyla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda bize yazabilirsiniz. Biz de severek cevaplandırırız. Bunların dışında merak ettiğiniz başka konular, istediğiniz videosunu çekmemizi istediğiniz sorular, konular varsa onları da yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alıyor olacağız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.